AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ Elazığ'a geldi. Demirbağ havalimanında kalabalık bir topluluk karşıladı.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'a gelişinde havalimanında kalabalık bir topluluk tarafından karşılandı. Parti tüzüğü gereği aralıklı da olsa üç dönem milletvekilliği görevi yaptığı için tekrar milletvekili adayı olmayan Demirbağ, belde belediye başkanları, milletvekili adayları, S T K temsilcileri ve vatandaşlar karşıladı. Biz dava adamıyız diyen milletvekili Demirbağ, on dört Mayıs seçimlerinde Elazığ'daki oy oranını arttırarak yola devam edeceklerini söyledi.
Bir iki hafta uzak kaldık Elazığ'dan. Bildiğiniz gibi her hafta geliyorduk. Meclis çalışmaları salı, çarşamba, perşembe. Hemen perşembe gecesi veya cumada Elazığ'a geliyorduk. Pazartesi akşamına kadar. Tabii bu aday belirleme sürecinde malum olduğu üzere tüzükte üç dönem kuralı vardı. Peş peşe üç dönemdi bu. Ama genişletildi bu. Ne anlam taşıyor tabii genişletilmesi? Halihazır milletvekili olup da önceki dönemlerde bizim gibi aralıklı üç, dört, beş dönem yapan arkadaşlarımız vardı. Haliyle onlar da bir yerde doğru yapılan, çünkü üç dönem kuralı uygulanıyorsa aralıklı veya şey ardı ardına olsun fark etmez. Bu şekilde bir uygulama olunca aday olmadık. İnşallah yarından itibaren, pazartesine itibaren de televizyonlarda daha geniş, teferruatlı bir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçiminin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar büyük ehemmiyet taşıdığını ifade edeceğiz, anlatacağız. Ve inşallah önceki seçimde, bizim girdiğimiz seçimde Cumhurbaşkanımız Elazığ'da yüzde yetmiş altı almıştı. Bu defa yüzde yetmiş beşin üzerine çıkaracağız. Alt sınır yüzde yetmiş beş olacak, yüzde yetmiş beş olacak. Onun çok çok inşallah üstüne taşımaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Bu harp ganimeti paylaşan muhalefet anlayışına ders vermek için.
Milletvekili Zülfü Demirbağ daha sonra vatandaşlar oluşturdukları konvoyla eşlik etti.